Türkiye ile Kazakistan arasında zaten Türk Devletler Teşkilatı kurulmuştu. Bunun akabinde de birçok anlaşmalar da hali hazırda var, yapılıyor, yapıldı. Bu noktada hedefte Türkiye mi var?
Videoya geçmeden önce Sıfır Noktası YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Tabii yani Türkiye lider ülke konumunda ve Türkiye, Cumhurbaşkanımız bunu ifade etti. Küresel yönetimin nöbetini almaya hazırlanan bir ülke Türk devleti. Ve bunun da arka planını da gayet güzel koydu. Yani biz bunu ilk söylediğimiz zamanlar yine biliyorsun insanlar gülüyordu bize. Ama Türk devleti bütün bu süreç, işte pazarlıklar, salgın süreci, Biden süreci, Trump'ın orada o işi bitiremeyişi vesaire ardından inisiyatif aldı. Ve aynen de söylediğimiz gibi ne yaptı? Önce Türk Devletler Teşkilatı'nı açıkladı ki açıklarken çok önemli bir motto koydu ortaya. Türk dünyasının yüce düzeni diye. Yani nizam-ı aleme counter yapılan Novo Ordo Seclorum, yeni dünya düzeni şiarına karşı ona counter 2021'de 2022'de Türk dünyasının yüce düzeni diye bir başlık attı Türk devleti. Bunu böyle bıraktı mı? Hayır. Hemen ertesi gün faiz kararını açıkladı. Yani dünyada petrodoların artık bitmesi noktasında da önderliği aldı. Yani kimsenin yapamadığı hareketi gerçekleştirdi. Ve akabinde hemen ertesi gün İslam İşbirliği Teşkilatı'nı topladı. Hemen ertesi hafta Amerika boş sarayı ve iki tane başkanıyla uğraşırken, İngiltere iki boş sarayı ve nerede olduğu bilinmeyen kraliçesiyle uğraşırken Türk Devleti Afrika zirvesini İstanbul'da topladı. Hemen akabinde yine bunları daha öncesinde söylediğim için çok böyle rahat dile getiriyorum. Hemen akabinde de dijital paramızı meclise gönderiyoruz açıklamasını yaptı. Yani 3 milyar, 3,5 milyar insanı aldı arkasına, birlikte tarım yaptığı, madencilik yaptığı, enerji hatlarını birlikte işte paylaştığı, birlikte bir bütünlük oluşturduğu devletleri arkasına alarak dijital parasını açıklayacağını açıkladı. Ne zaman? Faiz kararını aldığı, artık petrodolardan ben çıkıyorum, yani daha da Davos'a gelmem dediği tam da zaman diliminde. Bu önemli diyorum. Kazakistan'a bir de şöyle de bakalım. Şimdi herkes orada bir sürü şeyler söyledi. Maalesef aynı gezi olaylarındaki gibi böyle bir dezenformasyon yayılıyor. Bizim milli kardeşlerimiz de sayfalarında böyle o dezenformasyonlara yer vermişlerdi ve ben ilk gün böyle biraz azarlayıcı bir tonla arkadaşlar bir kendinize gelin diye bir gönderi yapmak zorunda kaldım. Çünkü bakın Rus temsilcisi diyebiliriz belki Kazakistan'daki sosyalist lider Aynur Kurmanov. Diyor ki işte ne Rusya'sı ne NATO'su ne osu ne busu, Türkiye ile Kazakistan angaje oluyor, siz bunun farkında değilsiniz. Bu açıklamayı Aynur Kurmanov bundan 2 gün önce yapıyor.
Le Monde gazetesi yine 5 Ocak'ta hatta benim de kullandığım tabirle diyor ki Türkiye Cumhuriyeti Kazakistan'da ameliyat yapıyor diyor. Şimdi bakın biz bunu içeride görmüyoruz. Niye? Çünkü içeride haber yok konuyla ilgili. Yani herkes belki hatırlayacak ilk günler bu hafta başında Kazakistan'da bakıyorum sosyal medyada birileri bir şeyler yazıyor. Şeye bakıyorum Türkiye'de ulusal medyaya bir tane haber yok konuyla ilgili. Ama ulusal medya zaten Türk Devletler Teşkilatı'nın kuruluşunu da herhalde 3 dakika haber yaptı maalesef. 3000 yıllık Turan gerçekleşti ama bugünkü medya, ana akım medya haber bile yapmadı. Çok doğal dolayısıyla. O yüzden biz böyle dışarıdan dolanıp haberi almaya çalışıyoruz. Bakın çok ilginç. Göstericilerin içerisinde dediğim gibi 30 bin silahlı DAEŞ'li var ve göstericilerin ana sloganlarını hiç dinlediniz mi, dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Yaşlılar istifa, yaşlılara ölüm diyorlar. Aksakallılar Meclisi'nden bahsediyorlar. Yaşlılarla bunu kastediyorlar. Yani hedef belli. Hedef orada fiyatlar, rakamlar falan değil. Öbür taraftan Türkiye ile Kazakistan'ın bu angajmanında Türk Devletler Teşkilatı'nın ilan edildiği 12 Kasım toplantısı 8. toplantıydı. Bakın 7. toplantıda Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev diyor ki hedefimiz Türk dünyasının önemli ekonomik, kültürel, insani bölgelerinden biri olmak. Yani bu iş bitti, bu iş halloldu. Biz de bunun içerisinde önemli pozisyonlardan birini almak istiyoruz diyor. Çünkü yine 2 Aralık'ta Kazakistan'ın Kurtuluş Yıl Dönümü 2 Aralık. Orada bizim Cumhurbaşkanı Başdanışmanımız Sayın Topçu bir açıklama yapıyor. Diyor ki Türk Birliği, bu Türk Devletler Teşkilatı Sayın Nazarbayev'in eseridir. Bu önemli bir gönderme. Yani Türk Devleti, Türkiye Cumhuriyeti ile birlikte Kazakistan burada önemli ön alan, lider olan ülkelerdir. Çift başlı kurt gelecek diyorlarsa eğer, işte o çift başlı kurt Nazarbayev ve Sayın Cumhurbaşkanımızdır bugün itibariyle. Bunu da vurguluyor. Yani herkes, hemen herkes orada olanlara Türk Devleti'ni dışarıda bırakarak bakmayın diyor dünyadaki herkes.
Zaten bu noktada Binali Yıldırım'dan da bir açıklama gelmişti hemen bu olayların akabinde. Türk Devletleri Teşkilatı Aksakalları olarak kardeş Kazakistan'la güçlü dayanışmamızı belirtmek isteriz diye bir açıklama var. Bu da sıradan bir açıklama değil, değil mi?
Değil. Ben şimdi bunun üzerine şunu bekliyorum. Çağrısını yapıyorum hem de öngörüyorum. Türk Devleti ve devletleri hemen bu NATO'nun 5. maddesi gibi resmi olarak bir maddeyi sözleşmeye koymak durumundadır. Yani bu birliği oluşturan devletlerden birine bir saldırı olduğu anda diğerleri de yükümlülük sahibidir. Diğerleri de o saldırıya defans oluşturmak durumundadır diye NATO'nun 5. maddesi vardır biliyorsunuz. Koyduğu, kendini koruduğu bu maddenin gündeme getirilmesi gereklidir diye düşünüyorum.
Zaten şöyle de bir durum var. Yani bu olayların hemen akabinde aslında Kazakistan hükümeti geri adım attı diyebiliriz. Yani istifalar geldi, zamlar geri çekildi ama buna rağmen o kalkışma mı diyelim, isyan mı diyelim devam etti. Yani burada da altından başka şeylerin çıktığı ya da çıkacağını görebiliyor muyuz?
Tabii yani aynısını biz bir antrenmanı diyelim, küçüğünü Gezi olaylarında yaşamadık mı? Yani bir takım söylemlerle çıktılar ortaya önce. O söylemler noktasında Cumhurbaşkanı yurt dışındaydı. Geldiğinde açıklamasını yaptı. Orada lider görünen kişilerle görüştü ve ertesi gün saat 3'te meydan boşaltılacak, biz anlaştık dedi. Sonra saat 3'e kadar bekledi. Sonra 4'e kadar bekledi. Dedi ki meydan boşaltılmadı. Öbür tarafta açıklama yaptı. Biz boşaltmıyoruz diye. Halbuki bir gün önce anlaşmışlardı yani. Ve sonra çıkıp abuk sabuk yani <laughs> orayla, Taksim'le, Gezi'yle, ağaçla falan alakası olmayan istemlerde bulundular. İşte yani tutun ki canı isteyenin canı istediği yerde yürüyüş yapabileceğinden tutun, efendim havalimanının yapılmamasından Alman isteği, efendim Kanal İstanbul'dan vazgeçilmesinden İngiliz isteği, <laughs> böyle tek tek onları sıraladılar. İşte aynı o duruma benziyor zaten. Arka planında da aynı eller var. Yani burada da şimdi böyle o gün sokağa çıkan insanlar şöyle anlamasınlar yani, onlara da DAEŞ'çi falan demiyoruz. Arkasında aynı eller var diyoruz. Yani DAEŞ'e de dolar dağıtanlar, burada da siyah üslerden dolar dağıtanlar, hastane kuranlar, ya o işler olmadan hastane kuranlar, ondan sonra daha başlamadan Gezi, orada bir otellerinin altını hastaneye çevirenler vesaire.
Ya da orada
Bunlar arkasında olanlar işte. O günün şartlarında, bugün belki biraz daha değişti şartlar. Dolayısıyla çok benzer yani. Konu ağaç değil yani. Anlamadın mı Azizciğim? <laughs> Konu
zaten Türkiye Gezi Parkı eylemlerinden de sonraki 15 Temmuz kalkışmasından da güçlü bir şekilde, yani içindeki o kirli insanları temizleyip, teröristleri temizleyip yoluna devam etti. Daha da güçlendi. Şimdi belki de Kazakistan'da da bu şekilde olacak ve bu da aslında sizin sıklıkla dile getirdiğiniz o kadim Türk devletinin yeniden doğuşunu mu ortaya çıkaracak?
Evet, bence Kazakistan'ın ötesi diğer devletler ve Türkiye'de de benzer girişimlerin olacağını düşünüyorum ben. Türkiye'de de hala bir takım temizliklerin yeterince olmadığını düşünüyorum. Evvelki sene değil miydi Sayın Cübbeli Ahmet Hoca bir şeyden bahsediyordu. Nedir onun adı? Selefiler silahlanıyor diye bir bahs varsa, değil mi?
Evet.
Yani bunlar bitmedi. Ama son noktası aynen dediğiniz gibi olacak bence. Bu işler böyle sirayet ede ede belki biraz yükselecek, kabaracak. Ama orada son tahlilde son baltayı Türk Devletler Teşkilatı indirecek ve Turan Ordusu ve Turan Coin'i açıklayacak. Yani aslında tam birleşmeyi açıklayacak. Yani sınırlarıyla, diliyle, alfabesiyle, her şeyiyle tam bir birleşme gerçekleşecek inşallah.
İnşallah önümüzdeki sene hep birlikte Ahlat'taki külliyeden de yayın yaparız diye düşünüyorum.
Tam bu noktada şunu söylemek istiyorum. Siz daha önceki yayınlarımızda da daha farklı katıldığınız programlarda da dile getiriyorsunuz. Kadim Türk Devleti'nin artık yeniden doğuşu başlıyor. 100 yıllık, 1000 yıllık bir devir bizim için diyorsunuz. Ama bir yandan da şimdi günümüz şartları yorumlanarak bu söylemde belki eleştiriler de getiriliyor diyebilirim. Yani bu halden nasıl kalkacağız? Yani bu noktada ne söylemek istersiniz? Yani gerçekten böyle bir 100 yıllık kadim Türk Devleti'nin ayağa kalkışı olacaksa şu anki günler bunu bize göstermiyor.
Tabii çok haklı olarak, çok doğal olarak. Yani hem şafak öncesi karanlık, yani şafaktan önceki andır en karanlık zaman, hem de işte 20. yüzyıl adına benim yalancı yüzyıl dediğim yüzyılın o gaflet perdesi insanların bunu görmesine izin vermiyor. Geçmişi görmesine izin vermiyor. Tarihi görmesine izin vermiyor. Ne olup ne bittiğini ancak insanlar işte bir günlük, üç günlük, bir aylık çerçevelerden bakabiliyorlar maalesef. Yani yeri geliyor mesela ben bir şey söylüyorum, insanlar gülüyor. Bir ay sonra o gerçekleşiyor ama herkes sanki hayatın akışında onların da bilgisi dahilinde o gerçekleşmiş gibi bir tavrın içerisinde. Unutuyor yani o bir ay önceyi hemen.
Sanki onlar söylemiş de gerçekleşmiş gibi.
Evet, bir de öyle bir şey var tabii yani. Ben yazmıştım diyor, ben söylemiştim. Ondan sonra insanlar reddesinler, önemli değil, önemli olan olsun da o bağlamda biraz geniş perspektiften baktığımızda Türk Devleti'nin biraz önce bir şey söyledim. 200 yıldır ilmik ilmik bir ricat planını işlediğini, böyle tıkır tıkır yürüttüğünü, Anadolu'ya çekiliş ki orada gasp edilmiş topraklarımız var hala. Misak-ı milli sınırlarıdır bizim Anadolu'da çekilme sınırımız. 35. paralelden Kıbrıs'ın altından ve Akdeniz'i ve Ege'yi kapsayarak geçer. İşte mavi vatan kavramının doğuşu bununla alakalıdır. Günü geldiği için artık ve kontrollü dağılış diyor. Nitekim işte 2009 yılında biz Libya'da yönetim değişecek, bayrağı ay yıldız olacak, Libya Türkiye'den yönetilecek dediğimizde herkes gülmüştü yine. Biz bunu yine tarihe dayanarak söylemiştik aslında. İşte bugün olan biteni de görüyoruz.